Dünya Ticaret Merkezi. Burası, burada bir grup var. Burayı o yüzden hızlı geçeceğim. Hadi şu grup o gelmeden. Burada çok gazlar. Diyorlar ki işte çok çalıştık. Biz geliriz, çalışırız, iş bitiririz. Eşim beni görmüyor falan filan. Lan anasını satayım zaten. Tövbe yarabbi. Kendiniz yaptınız. Ama çok iyi pazarlıyorlar değil mi Senem? Yani bayağı iyi. otuz dolar. Yani çok pahalı. Biz de işte bir kere geliyoruz diye. Şimdi güya şeyden mi? Göçüğün içinden mi geçiyoruz hocam? Göçüğün içinden bize yol yapmışlar.
Like King Kong.
Ha şey diyor. İşte birinci kulenin altı tamamen çelikti. İşte New York'un gök çizgisini oluşturuyor falan filan bir şey. Bayağı şey ama. Şimdi burası muhtemelen asansöre bineceğiz. Bundan sonrasına bakarız. Şimdi bindik bakalım. Asansör burası. Ben şöyle köşeye geçeyim. Empire State'te böyle tavanda bir şeyler vardı da. Burada pek bir şey yok. Burası daha çok şöyle.
So guys, we're gonna step, you're gonna step all the way in. And we ask if you're wearing a backpack, so please take it down.
Diyor ki
If you're wearing a backpack, ma'am, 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 backpack.
sıkışın diyor. Sıkışalım.
Please step in and move to the far ends of the theater, filling up the entire space. The presentation will begin in just a moment.
Asansörde şarjımız bitti. Ama bir şeyler görmüşsünüzdür herhalde. otuz saniyede yüz kat çıktık. Da hem hani basınç farkından dolayı kulağın şey oluyor hem de başın dönüyor yani.
Please step in and move to the far ends of the theater, filling up the entire space. The presentation will begin in just a moment.
Herkes işte şeyin prezentasyonun başlamasını bekliyor. Sunum. Amerika'da gezerken en büyük sıkıntı Çinliler. Yani üst üste çıkıyorlar, ittiriyorlar, kural tanımıyorlar, sıra beklemiyorlar. Hiçbir şey umurlarında değil yani. Sunum başlayınca açalım.
Dynamic, diverse, and ever-changing, the city and skyline reveal themselves uniquely to each observer. Experience the infinite facets of the city beneath us as you prepare to see forever.
Çok daha modern olmuş. Empire State'e göre.
Stand clear of the closing doors, please.
<laughs> Çok güzel özetlemiş ya.
Çok gazlar ya. Çok aşırı gazlar abi. Burası Empire State kuzey tarafına bakıyor.
And now, we invite you to enter One World Observatory through the doors on your right, where a spectacular three hundred sixty degree view of the city awaits directly below you.
Gör. Size dediğim bu işte. Hanım gitti. Ben kaldım burada. Adamlar işte karınca gibi ya. Vallahi billahi.
So you know.
Sorry. Sorry man. İngilizce de anlamıyorlar. I'm sorry. Herifler öyle piti piti abi. Merdivenle inerim abi, ne uğraşacağım ya. Manzara güzele benziyor ama. Çan çin çon dedeler de vallahi billahi.
How many's in your group? Are you all together? Straight on down. Uh, if you wait to the side and still they all.
Yeah, the people with you.
Are you with them?
No.
Two?
Yeah.
Jen- Justine, two.
Fotoğraf istiyor musun? Hı? Uh, thank you. Thank you very much. Hı, thank you. Buradan başlayabiliriz. Ha, burası işte şey, Staten Island, Liberty Island, işte Özgürlük Heykeli.
There should be a bathroom downstairs.
Paso ve led var. Çocuklar mal mal zıplıyor. Bu neymiş bence? Güya aşağıyı gösteriyor. Ben de gerçekten gösteriyor zannettim. Türkiye'de olsa şunları tekme, tekmeler çocuklar kırar abi. Net yani. Evet. Aşağıda beyzbol sahası varmış. Bunu hiç bilmiyorum. Çok güzel ya. Görüntüsü iyiymiş ama. Casey'nin dolaştığı Green Mile işte o şu pierler, ee, şeyler bunlar. Park. Bak o basketbol sahası falan var. Gel hızlıca dolanalım. Millet burada böyle işte takılıyor. Dayıda da stabilizör var, bana gülümseyip duruyor eleman. Vay lan biz sende de stabilizör var diye. Arkadaş. Evet. Burası da işte ha, az önceki görüntünün daha net hali. Çok güzel ya. Aşağıda cami tavanına benziyor. Bakır mı? Şey mi? Baksana yat var. Küçük. Ama New Jersey'de hiçbir şey yokmuş ya. Hani böyle ahım şahım bir bina yok baksana. Bomboş. Ben daha yoğun bir yer zannediyorum New Jersey'yi. Uzakta küçük dağlar var.
Up on the World Trade Center, and if you go on the roof terrace, I'm gonna see you.
Gel dolaşalım. O Çinli dayı böyle bir girişken ya, o tur rehberiymiş. Meğersem dayı böyle bir bizi kesmeye çalışıyor falan sırada. Bir bir şeyler.
Burada da aslında güzel de timelapse olur da. Güzel. Benim Hero üçün şeyi var. Tutacağı var. Onunla timelapse yaparız. Burada görüntü aynı. Öbür şehrin öbür bölümüne gidelim. Kaç? yedi milletten adam var. yedi bile az yani. Garip garip tipler var. New York böyle bir yer işte. Dün Hollanda kralının babasını gördük. Tesla'da. Burası da şu aşağıda gözüküyor mu bilmiyorum. Aşağı gözüküyordur. on bir Eylül saldırılarının için bir oraya bir şey yaptılar. Böyle ee, anıt gibi. Aşağıda da işte havuzlar var. Ve işte buraya park mark bir şeyler, yani buradaki inşaat hala bitmemiş anlayacağınız. Aa şey çok güzel. Brooklyn'de şey neydi onun adı? Brooklyn Bridge ile Manhattan Bridge. Yan yana. O aşağıdan timelapse yaptık işte, o otoban gibi şeyin altındaki yerler boş park, yani böyle oturuluyor. Orada da bir timelapse yaptım. Bir de öbür taraflara bakalım. Biraz fotoğraf için güzel ama yansıyor tabii. Hani o kadar dramatik fotoğraflar çıkmaz. Yukarıdan bakmak güzel tabii. Herkesin elinde bir fotoğraf makinesi. Bir de Amerika'da bu var. Hani şeyde mesela bir yeri geziyorsun ya, o yerin tişört, şapka, işte hediyelik, magnet, her yere özel bu malzemeler var. Satıyor, iyi para kazanıyor. Mesela ben bunu da hava müze şey, askeri müzeden aldım. Hava kuvvetlerinden kartal martal var diye. Yani her yerde adamlar para kazanmanın şeyini bulmuşlar. Sorry. Ama yani çok kibarlar. Her şeyde sorry. Her şeyde pardon. Önemli yani. Sen daha şey varmıştı. Onun adını bilmiyorum. Baksana New York New York'un içinde de böyle bacalı bir şey var. Bak o tarafta. Orayı hiç bilmiyoruz.
Burası da işte para harcatma yeri. Çocuk da, çocuk da diyor bak başım dönüyor diyor. I feel dizzy diyor. Yani bu kadar yüksek çıkınca insanın başı dönüyor hakikaten. İç, yani şimdi o vestibüler sistem dediğimiz iç kulak şeyi, hani bu kadar otuz saniyede çıkıyorsun bir, yani algılayamıyor ne olacağını. İşte New York Skyline gök çizgisi, Empire State, Chrysler Building, Rockefeller, hepsi kuzey. Onların arkası da işte Central Park da gözükmüyor. Soldaki Washington Bridge. Oradan geçeceğiz muhtemelen yarın da şey araba kiralayıp şeye giderken. Washington Bridge'de de muhtemelen vlog veyahut da şey tarzı çekeceğim. Oranın görüntüsünü çok seviyorum. Hakikaten ha, orada bak böyle bir lojman gibi bir şeyler var. Ne? Ha evet, bir de aynen. Hmm. Hangisi ki? Aa evet, tamam. Ben daha güneyde bekliyordum. Gittiğimiz yer, teleferiğin olduğu yer. İçerik çeşitliliği iyidir hocam. Hemen araba araba bozdu mozdu demeyin. İşte gezdiğimiz yerleri size de göstereyim dedim. Burası da yeni açılmış bir yer. Yani bir, bir yıldır, bir yıl bile değil açılmış. Amerika'daki yeni bir gezi yerlerinden biri. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz.